Ne yaparsın Mert'e?
İçinden geçerim. İçinden.
Öyle mi diyorsun? Mert kardeşim ne, sen ne diyorsun?
Ama imkansız, yenemez. İmkansız.
Kesin mi? Tamam.
Yenemez abi.
Kestik.
Arkadaş çok kolay olacak be.
Çok mu kolay olacak?
Bak bir avans vereceğim, üç bir olsun.
Büyük iddiadan sonra maça başlıyor.
Hadi hızlı oynayın. Hadi bakalım eve gideceğiz. Hadi.
Yeah. Easy olacak.
Easy olacak.
Easy target.
Böyle mi taka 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 taka.
Aga.
Arigato! Arigato! Yolcu duru Yasuo bağlasan durmaz. Beni öldürmeye mi geldin? Keşke adam toplasaydın.
Yasuo, Soraka. Çok korkak oynamayacağız arkadaşlar.
Evet bu kadar. Döver o zaten.
Dur. Bu teknik. Ha.
Merhaba abi.
Ya da öldün zaten, hadi çık.
Orada E Q'ma güzel flash attı ya. Harbiden helal olsun. O E Q öldürdü yani.
Balıkçı kral ölmüşler vatan falan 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 falan. Şimdi bunları da ittiriyorum kardeşim. beşinci sezon bitiyor. Aselyo yapacak.
Beni mi öldüreceksin? Dene bakalım.
Evet sayın seyirciler, üçüncü maç. Cenker Bütün'e karşı Mert Öztürk. Mert Öztürk, bu maç neler olacak?
O yenecek.
Hadi bakalım.
Tokatlarım.
Soraka versus Yasuo.
Soraka büyüktür Aseka.
Öyle mi? Hadi ama Cenker Bütün.
Nasıl alayım oğlum şu an?
Ama sen başta ne dedin kanka? Dalacağım alacağım dedi.
Olmuyormuş öyle işte.
Ona
<laughs>
Airblade yapacağım dedin ona.
Ama Airblade'e item lazım.
Kanka yani şey E Q ult yapacaksın direkt. Hızlısını.
Söyleyeyim mi sana bir tur?
Yok be, aptal gibi oynama be aptal.
Hayır öyle yok.
Maymun balığı.
Hayır ya.
Yoksa bir tur daha mı G G?
Adaş izleyemedim.
Rüzgarımı hisset.
Adaş izleyemedim be Öztürk.
Ulan ben niye öyle yaptım? Niye girdim ya? Girmemem lazım. Bir level diff yemişim zaten.
Ne oldu Öztürk? İzlemedim.
Öldürmek kötü bir alışkanlık. otuz saniye. Bu yoldan dönmeyeceğim. Onurumla öleceğim.
Adaş o sıçrası olsan da sıçra ölüm sıçrasıydı galiba.
Biliyor aynen.
<laughs> O sıçra, o sıçra ölüm sıçrasıydı.
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto Adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo, Narcisetto Adoncino d'amor.